Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Arkadaşlar geldik Azhab suresine. Bu sure Medine'de inen surelerdendir. Medine'de inen diğer sureler gibi bu sure de İslam toplumunun hayatının ahkam yönünü ele alır. Müslümanların özel ve genel hayatlarını anlatır. Bilhassa aile hayatını işler. Bu münasebetle topluma sağlıklı ve mut-, sağlık ve mutluluk sağlayacak kanunları e, vaaz eder. Evlat edinme, zihar, e, bir insanda iki kalbin bulunmasına inanmak gibi cahiliye döneminde kalan bazı adet ve gelenekleri kaldırır. Cahiliye toplumun bataklıklarını kurutur ve o zaman yaygın olan hurefa ve kuruntuları yok eder. Gerçekmiş gibi zannedilen şeyleri yok eder. Bu mübarek surenin ana esasları üç noktada özetleyebiliriz. Bir, İslam ahlakı ve İslami yönlendirmeler. İki, ilahi hükümler ve kanunlar. Üç, Hendek yani Beni Kurayza savaşları. Birincide ziyafet, açılıp saçılmama, örtünme ve hicap yani örtünme kaideleri, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a karşı davranış ve saygı kaideleri ve benzeri sosyal ahlak kurallarından söz eder. İkincisinde zihar, evlat edinme, veraset, evlatlığın boşaldığı, e, boşandığı kadınla evlenme ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın çok kadınla evlenmesi, buradaki hikmet Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirme ve şer'i e, örtünenin hükmü, düğün ziyafetine davet işiyle ilgili hükümler ve diğer bazı şer'i hükümlerde bahseder. Üçüncüde bir, e, üçüncüde bir adı da Azhab Savaşı olan Hendek Savaşı'nın geniş bir şekilde anlatır, anlatılır bu sürede. Bu savaşta şer kuvvetleri müminlere karşı nasıl birleştiklerini gayet güzel bir şekilde tasvir eder. Münafıkların sırlarını ortaya çıkarır, tuzak kurma, köstek olma ve yardımsız bırakma gibi davranışlarda sakındırır. Surenin başında ve sonunda onlarda o kadar çok söz eder ki onların hiçbir gizli tarafları ve anlatılmadıkları, anlatılmadıkları tuzakları bırakmaz. Melekler ve rüzgar göndermek suretiyle düşmanların tuzağını bozma hususunda Allah'ın müminlere lütfettiği büyük nimeti hatırlatır. Aynı zamanda Beni Kurayza Savaşı'nda ve Yahudilerin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la yaptıkları antlaşmayı bozmalarında da bahseder. Surenin ismine gelince, müşrikler her tarafta Müslümanlara karşı birleşip grup grup toplandıkları için bu sureye Azhab yani Hizipler e, suresi adı verilmiştir. Mekke kafirleri, Gatafan, Beni Kurayza ve diğer Arap kabileleriyle Müslümanlara karşı e, birleştiler. Fakat Allah onları hor ve zelil yaptı. Müminlere savaşta parlak mucizeyi e, parlak mucize yetti. Evet, kısaca hizipler diyebiliriz bu e, surenin ismine. Niye? Çünkü bütün gruplar e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu davayı yok etmek için e, toplanıp Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme karşı savaşmak için bütün güçlerini birleştirmişler. Bütün düşman kardeşler bir araya gelmişler, öyle diyelim. Sırf Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı ve getirdiği davayı yok etmek için birleşmişler ama Allah onlara ne yapmamıştır? Fırsat vermemiştir. Kelimelerin izahına gelince ed'iya evlatlık manasına gelen daiye kelimesinin e, çoğuludur. Daiye başkasının oğullarında edinilen evlat demektir. İbn-i Münzir daiye babasından başkasına nispet edilen demektir. E, aksatu daha adil bir kimse, adil davrandığında aksattu racul e, denir. Zulmetine ise kasete denir. Kıst adalet anlamındadır. Mestur e, silinmeyecek şekilde yazılmış demektir. Misak yeminle ve benzeri şeylerle pekişmiş söz ve ahit anlamındadır. Hanacir hancerete kelimesinin çoğuludur. Hancere gırtlağın sonu yiyecek ve içeceklerin yemek borusuna girdiği yer demektir. Yesrib Medine'nin adıdır. Tayyibe de Medine'nin adıdır. Avre emniyetsiz koruyacak kimse yok. Kolayca girilebilen yere daru ma'ru denir. Aktar yan ve yöre anlamına gelen kutur kelimesinin çoğuludur. Yasim korur, el muvakkine köstekleyenler. Yani alıp e, destek veriyormuş gibi görünüp esasen köstek olan kimseler anlamına gelir. Bu kelime döndürdü manasına gelen aka fiilinde türemiştir. Esbab-ı nüzula gelince rivayete göre Kureyş'ten Cümeyl bin Muammer isimli bir adam zeki ve işittiğini ezberleyen birisiydi. Kureyşler bunun içinde iki kalbi olduğu için bu şeyleri ezberliyor derlerdi. Yani Kureyşler Cümeyl bin Muammer için bu adamın iki kalbi olduğundan dolayı bu her şeyi ezberliyor diyorlardı. Bunun üzerine alemde Rab olan Allah, Allah bir insan içinde iki kalp yaratmadı ayetini indirdi. Ve rivayete göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Tebuk Savaşı'na çıkmak istediğinde Müslümanlara hazırlanıp savaşa çıkmalarını emretti. Bazıları anne ve babamızdan izin alalım dediler. Bunun üzerine alemde Rab olan Allah Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber müminlere kendi canlarından daha üstündür. Eşleri de onların ayetleridir, e, analarıdır. Ayetini inzal buyurdu. Tefsire gelince Ya eyyühen nebi ittakillah, Ey Nebi, yani ey Peygamber, Allah'ta korkmada sebat ve devam et. Bu nida Resulullah'ı şereflendirmek ve değerini yükseltmek maksadıyla yapılmıştır. Peygamberlik lafzı yüceltme ve değer verme ifade eder. Ebu Suud Efendi, ey Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ey peygamber diye seslenmek, onun şanını yüceltmek ve makamını yüceliğine dikkat çekmek içindir. Burada emredilen takvada maksat takvada sebat etmek ve daha çok korkmaktır. Çünkü takvanın, e, takvanın alanı sonuna ulaşılmayacak kadar nedir? Geniştir. Ve la tutil kafirine ve münafikin. Kafir ve münafıklara itaat etme. İtaat bir nevi uyma anlamındadırlar. Müfessirler, müşrikler Resulullah'ı ilahlarına dil uzatmaya bırakmayı ve onların şefaat edeceklerini kabul etmeye çağırdığında Resulullah bunu hoş karşılamadı. Bunun üzerine bu ayet indi. İnna Allâhe kâne alîmen hakîmâ. Şüphesiz ki Allah alimdir, her şeyi bilicidir ve hikmet sahibidir. Evet. Vettebi mâ yuha ileyke min rabbik. Rabbinde sana e, vahyolunana ne yap? Tabi ol, uy. Yani Rabbinde sana ne indirildiyse sen ona uyu. Bırak müşrikleri, bırak Allah'ın düşmanlarını, bırak başka hesaplar içerisinde olan kimseleri. Ne yapsan sen Rabbinde sana indirilene tabi ol. İnna Allaha kâne bimâ ta'melûne habîrâ. Şüphesiz ki Allah kulların yaptıkları her şeyi bilir ve ondan haberdardır. Yani kullar ne yapmışlarsa o amelle, o işleri ona, ona gizli kalmaz ve o kulların yaptığı her ne varsa Allah kullara haber verecektir. Ve tevekkel alallah. Allah'a dayanıp güven. Yani bütün işlerinde üzerine düşen şeyleri yaptıktan sonra Allah'a güvenip dayan. Ve kefa billahi vekile. Vekil olarak, sahip olarak, mevla olarak, korucu olarak o yeterlidir. Bundan sonra alemlere Rab olan Allah parlak gerçeği açıklayarak cahil halkın iddialarını reddetti ve şöyle buyurdu. Ma cealallahu li raculin min kalbeyni fi cevfihi. Allah bir insanın cevfinde, yani göğüs boşluğunda ne yapmamıştır? E, iki kalp yaratmış değildir. Çünkü müşrikler bu adam e, zaten insanlar kendilerine farklı kimseleri gördükleri zaman bunlara bir şekilde vasıflar e, vasıflandırırlar. Halbuki bunlar cahiliye işlerindendir. Cahiliye döneminde dediğimiz gibi Cümeyr bin Muammer birçok şeyler bildiğinden dolayı bu adam olsa olsa iki kalpli derlerdi. Mücahit bu ayet Kureyş kabilesinden e, dehasından dolayı iki kalpli diye çağrılan adam hakkında nazil olmuştur.
Ee, o şöyle derdi: benim içimde iki kalp vardır. Onlarda biri ile Muhammed e, Muhammed'den daha iyi düşünürüm derdi. Ve ma ceale ezvacukumul leti tezaharune minhunne ummahatukum. Zahar yaptığınız eşleriniz de analarınız yerini tutmadı. Yani analarınızın statüsünde değildir. Mesela ne demek zahar? Bir insanın karısına sen bana anam gibisin. Böyle bir şey olamaz. Yani cahiliye devrinde bu tür zihar yapılır. Yani bu günümüzde hala var. İşte mesela diyelim ki adam kendisine haram olan, yani nikaha düşen birisine diyor ki sen benim anam bacımsın mesela diyor. Bunlar karşılığı olmayan sözlerdir. Yani sen benim anam bacımsın işte mesela dünya ahiret benim bacımsın. E, tam dünya ahiret benim bacımsın da neticede senin nikahın düşüyor ama. Belki bu söz e, Allah'ın doğrusunu bilir. E, yine cahiliye dönemini hatırlatan bir şeydir. Şimdi adam karısına diyor ki zihar, sen diyelim ki adam hanımına kızıyor, diyor ki artık anam nasıl bana haramsa sen de bana öylesin mesela diyor. Bu zihardır işte. İbnül Cüzze der ki Allah eşin anne olmayacağını bildirdi. Cahiliye devrinde bir adam karısına sen bana e, anamın sırtı gibisin mesela demesi gibi karısını boşamış olurdu. Ve ma ceale ed'iyaukum ebnâekum, kendi subulunuza olmayan evlatlarınızı gerçek oğullarınız değildir. Yani e, sizin subulunuza, sizin işte suyunuza olmayan çocuklar sizin çocuklarınız değildir. Zalikum kavlukum bi efvahikum, onlara oğullar demeniz e, sadece ağzınızın söylediği kuru laftan ibarettir. Yani siz böyle söylüyorsunuz işte oğul diyorsun mesela. Sen benim oğlumsun mesela. Değil. E, gerçek baban değil, gerçek baban değil ki. İnsan gerçek babası olmayan bir kimse nasıl baba diyebilir? Dolayısıyla bu sadece insanların uydurmuş olduğu bir şeydir. Vallahu yakulul hak. Allah her e, şekliyle hakkı, gerçeği söyler. Yani doğru olan neyse, gerçek olan neyse Allah onu söyler. Ve huve yehdis sebil. O doğru yolu gösterir. Ayetin maksadı cahiliye halkın iddialarının batıl olduğunu dikkat çekmektedir. Şimdi günümüzde de dediğimiz gibi insanlar işte e, sen benim oğlumsun, sen benim babamsın. Bir insan ancak gerçek babasının babasına baba diyebilir. Bir e, baba da aynı şekilde gerçi yani kendi sulbünde olan çocuğuna oğlum diyebilir. Dolayısıyla veya işte diyelim ki adam diyor ki sen bana anam bacım gibisin diyor. Bunlar e, aslı astarı olmayan şeylerdir. Sadece cahillerin söyleyeceği şeylerdir. Rabbimiz diyor ki işte o ve huve yehdis sebil, o doğru yolu gösterir. Ayetin maksadı cahili halkın batıl iddialarını reddetmektir. Cahiliye dediğimiz gibi Şöyle derler mesela, Allah'ın sınırlarını çiğneyecekleri zaman biz kardeşiz hepimiz, bir arada büyüdük, aynı yerde şey yaptık, bilmiyorum şöyledir, bilmiyorum böyledir. Bunlar asla asla olmayan şeylerdir. Allah kimin nereden nasıl durması gerektiğine dair hüküm vaz etmiştir. Dolayısıyla e, diyelim ki bu benim bacım gibidir, ben buna yanlış bakamam. E, bacı demiş olduğu bir kimse veya birisine belli bir süre sonra nikah düşüyor, belli bir süre sonra evleniyorlar. Bu nasıl bacılık oluyor, bu nasıl kardeşlik oluyor? Böyle bir şey olamaz. Allah neyi emrettiyse o uygulanır, neyi yasakladıysa onunla uzak durulur. Ud'u li abayim ve aksatu indallah. Evlat edindiniz, yani cahiliye döneminde evlat edinme de vardı. Evlat edindiniz o insanları öz babalarına nispet ediniz. Yani bu benim oğlumdur mesela. Diyelim ki Resulullah içinde mesela vardı. Zeyd bin Harise Hatice validemiz Zeyd'i Resul'e hediye etmişti. İnsanlar ne diyorlar? Zeyd bin Muhammed. Yani Muhammed'in e, tabi Zeyd bin Muhammed, yani Muhammed'in oğlu Zeyd diyorlar. Halbuki Zeyd Resulullah'ın oğlu değildi. E, dolayısıyla insanlar işte falancanın oğlu. Diyelim ki adam Ahmet'in oğlu, ona işte Mehmet'in oğlu diye çağırıyorlar. Bu doğru değildir. Onları ud'u li abayhim ve aksatu indallah. Onları öz babaların adlarıyla çağırın. Mesela babası şudur deyin. Bu Allah katına doğru olandır. İbnül Cerir der ki onları babalarına nispetle çağırmanız Allah katında babalarına başkasına nispetle çağırmanıza daha evladır. Ayet diyor ki fe in lem ta'lemu aba'um fe ihvanukum fid-din. Eğer onların babalarını bilmiyorsanız, yani babaları kim oldu belli değilse, bu olabilir mi hayatta? Olabilir. O zaman ne yapın? Onlar artık size dinde kardeşlerinizdir. Kardeşlerim olarak kardeşlerimiz olarak çağırın. Ve mavalikum, ve dinde dostlarınızdır. Öyleyse size biri onlara din kardeşini ve dostunu kastederek ey kardeşim, ey dostum desin. Hafız İbn Kesir, Allah evlatlıkların babaları biliniyorsa neseplerin onlara bağlaması emret, emrettiği bilinmiyorsa getirdikleri nesep yerine onların müminlerin din kardeşi ve dostları olduklarını bildirdi. Bundan dolayıdır ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Zeyd bin Harise sen bizim kardeşimiz ve dostumuzsun demiştir. İbn Ömer de şöyle der. Onları babalarına nispet ederek çağırın. Allah yanında en doğrusu budur ayeti ininceye kadar Zeyd bin Harise'ye Zeyd bin Muhammed diye ça- çağırırdık diyor. Bu ayet nazil olunca artık Zeyd bin Harise denilmeye başladı. وَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاهٌ ف۪ي مَا أَخَدْتُمْ بِهِ. Ey iman edenler, hata ile onları babalarına başkasına nispet etmenize size herhangi bir günah yoktur. وَلَاكِنْ مَا تَمَدَتْ قُلُوبُكُمْ. Fakat kasten babasından başka nispet etmenizde günah vardır. Mesela diyelim ki çocuğun babası falanca kimse. Yok bu falanca kimsedir. Falancanın oğludur. Onun babası işte şöyledir böyledir. Değil.
Babası farklı da olsa bir insanın zaten kendi babasına başkasına nispeti bulunmasından daha büyük bir cürüm olamaz. Ee, ve aynı şekilde dediğimiz gibi başka birisinin çocuğunu başka birisine nispet etmek de e, ona yakıştırmak da doğru değildir. Ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Muhakkak ki Allah mağfireti geniş, rahmeti bol olan ve acıması tevbe edenlere merhamet edendir. Bundan sonra Allah Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ümmetine karşı olan şefkatini ve onlara verdiği nasihatı açıklayarak şöyle buyurur. En nebiyyü evla bil mü'mine min enfusihim. Resulullah müminlere e, kendi canlarından ve e, kendi canlarından daha evladır. Yani daha öndedir. Resulullah müminlere karşı daha şefkatli ve merhametlidir. Bütün dünya ve din işlerinde onları kendilerine daha yetkili söz sahibidir. Hüküm daha geçerli, ona itaat çok gereklidir. Ve ezvacuhum ve ezvacu ummahatum. Onun eşleri de yani Resulullah'ın hanımları da sizin annelerinizdir diyor Rabbimiz. Evet, bizim annelerimizdir. Ve ulul erhami ba'dum evla bi ba'din fi kitabillahi minel mü'minine vel muhacirin. Allah'ın dinine göre, şeriatına göre akraba olanlar verasete yani varis olmaya muhacir ve ensardan daha hak sahibidirler. Halbuki görünürde e, nedir? Görünürde muhacir ve ensar din hususunda birbirleriyle yardımlaşmışlardır. Hayır, ölçü kaybolmaz. Allah ne diyor? Miras yani varis olma hususunda e, asıl yani akrabalık bağı muhacir ve ensarda daha üstündür. Şimdi günümüzde böyle bazı zihni kaymış olan kimseler var işte. Diyor ki bunlar benim Müslüman kardeşlerimdir. Bu işte mesela diyelim ben annemi babamı işte bilmiyorum şunu bunu bırakırım da bunlar mesela bunlarla beraber olurum. Bu doğru bir şey değildir. Bu doğru bir şey değildir. Çünkü Allah Celle ve Ala e, ne kadar akidevi anlamda birbirine yakın olursan da ol, Allah'ın koymuş olduğu kanunlar vardır. Mesela miras kanunu bunlardandır. Aynı şekilde barınma, yanında olma vesaire velayet bunlardandır. İlla en tef'alu ila evliyaikum ma'rufe. Ancak hayatınıza hayatınızdayken mümin ve muhacir kardeşlerinize iyilik yaparak ve ölmek üzereyken onlara vasiyette bulunmanız da caizdir. Yani olabilir. Bu da yani örfe uygun olan bir durumdur. Bol bol yardım etmek Allah'ın kullarını teşvik ettiği güzel işlerdendir. Müfessirler bu ayet İslam ilk dönemlerinde uygulanmış olan iman, hicret ve benzeri kardeşlik sebebiyle Müslümanların birbirine varis olmaları, olmaları hükmünü nesheder. Kâne zâlike fil kitâbi mesdûrâ. Akrabalar arasındaki verasetin hükmü Allah kitapta böylece yazmıştır. Mestura, değiştirmesi mümkün olmayan kanun anlamında söylemiştir. Dolayısıyla Allah bu kanunu vaz etmiştir. E şimdi mesela diyelim ki adam diyor ki ben dünyaya geldim. Ya mesela diyelim ki Hasan Basri'ye nispet edilen bir söz var. Diyor ki bizim öyle kardeşlerimiz var ki onları anamız doğurmamıştır. Bu söz e, insanları akidevi anlamda birbirine teşvik edebilir ama gerçekten öyle değildir.
Onu bir daha alalım, anlayamadım hocam. Ne dedi?
Yani Hasan Basri'ye nispet edilen bir söze mesela Allah ondan razı olsun.
Evet, Hasan. <laughs> Amin.
Benim öyle kardeşlerim var ki ona annem doğurmamıştır veya babamdan olmamıştır. E, tamam. Yani bu şey olarak e, insanların Allah'ın dini hususunda birbirleriyle yardımlaşma anlamında anlaşılabilir ama gerçek böyle değildir. Evet. Allah bizlere her hususunda, her hususta onun emrine itibar eden ve hakkı hak olarak görüp ona itibar eden, batılda batılı görüp onda içtinab eden kullardan kılsın. Yedinci ayette kalıyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Yani burada şey var değil mi? Kısa geçeceğim de.